Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İşte inşaat yapacağım arazi bu. Şu aşağıda tarla sulamak için hemen ark var buralarda. Oraya kadar sınır var. Mümkün olduğunca aşağı tarafa vereceğiz yolu. Yukarıda arabalar var. Yol orada. Burası biraz alçak olduğu için biraz yükseltmemiz gerekiyor. Şimdi tapu mühendis nasılsa işte kazık çakacaklar. Onu bekliyoruz. Tarlanın aşağı tarafında hemen ırmak var. Yine ırmağa yakın bir yer, güzel bir yer. Elimizde en iyi arazi burası. Alt taraf, alttan altı Ali amcamın. Yan taraf komşunun, burası da Hüseyin amcamındı. Bu arada bugün erken kapattım. Başım zonkluyor. Bir de aşırı üşüyorum. Galiba yarın çalışmayacağım. Hayırlısı inşallah.
Araziye mi? Vallahi. Ben bilemem valla. Demircan abinin raporları daha şey oluyor ya.
Sağlam oluyor değil mi?
Yani daha hoşuma gidiyor. Nasılsın abi?
Ev nereye yapmayı planlıyorsunuz abi?
Şimdi
4 böyle 8 böyle.
aşağı koymayı düşünüyoruz.
Aşağı mı koyacaksın işi?
Ya tabii buradan aşağı yapacak ha.
Ha, buraya yapmayacaksın mı?
Ya bu yana yapsak olmuyor mu?
Buraya nereye yapmak istiyorsan ben orayı göster.
Yok, uzatma yapacaksın ya.
Ya.
Hasan abi. Sen peşine uzatma yapacaksın ya. Onu ne tarafa doğru gideceksin?
Niye bu yana uzatırız şey?
Bu yana abi.
Ölçmedim.
Ölçeceğiz.
Sen şimdi burayı dolgu yapacaksın o zaman.
Tabii mecbur.
Dolgu yaparken fotoğraf videoyu unutma ama.
Sen dedin onu bana.
Tamam.
Evet. Bu kaç metre olacaksa bunu daha aşağı alalım istersen.
Bakacağız.
Bir de bir şey soracağım. Senin burada sınırın nereye kadar? O görünen yer mi?
Ha orası işte.
Peki buradan sonra
Fındıklık benim yani burası. Ha bu yeni.
Şuradan bu tarafta senin mi?
<laughs> Bu taraf benim mi?
şu tele kadar herhalde.
Buraya kadar.
Oraya kadar mı?
Tamam ha burası. Sınır bura.
Sen
Sınır Sınıra mı koyacağım bunu?
Burası.
Göster. Getir Harun.
Abi video mu çekiyor? Video mu çekiyor?
Ha. Bırak.
Abi beni video çekip paylaşmasın ha.
Nasıl?
Beni paylaşmasın.
Çekme çekme.
Yukarıda çaktığın yer var ya.
He.
Orası senin sınırın.
Tamam.
Bu sınır dışına kim çaktı? Kim çaktıysa doğru çakmış.
Bu sınırı falan hep gösteriyor değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Sınırlara bakıyorum şu an. Çak abi oraya. Sınır orada.
Oldu.
Hı, yukarı. Şimdi siz ne yapacaksınız biliyor musun önce? Bu çaktığın iki kazık var ya.
Aşağı gel.
Bu ve yukarıki.
Ha.
Bunu ip çekeceksiniz. Yaptığınız inşaat en az 5
Ben bu akşam senin gelmiş istersen onu da yakında çıkar. İmar durumun çıktı. İmar durumu çıktı.
İpleri çekiyorum, eşliğimi açıyorum işte sağa.
Aynen. 5 metre çek.
Tamam.
Buradan da 5 metre, oradan da 5 metre çek. 8'e 4'ü koy. Dolguyu ama unutma Hasan abi.
Dolgu istersen onu dolgusuz yapamıyor zaten.
Yok yok, fotoğrafla videoyu.
Ha, fotoğraf çekmesin tamam.
Hani eve gelme bizim eve.
Vallahi bana bak. Çay çorba işin oldu.
Çay çorba iş sonra abi. Valla bir arazimiz daha var, bizi bekliyorlar.
Eve çıkar çay çorba içebiliriz yani.
Şu an bu ikinci arazi, üçüncüye gideceğiz. Biz zaten <laughs> akşam anca eve gideriz.
Bir yere daha mı gideceğiniz şimdi?
Aynen, bir yer daha var.
He.
Bir daha var mı? İyi oldu.
Tamam abi,
Hayırlı
Uğurlar ola.
eyvallah.
Hadi
yolculuklar.
Sağ olasın abi, kolay gelsin, görüşürüz.
selametle.
Nesini ölçeceksin?
Kazık çakma 10 dakika sürdü ya.
5 metre 5 metre gelenden sonra burada ne kaldı?
Değil mi? 10 dakikada. Bak bak kurşun atmışlar, gördün mü?
5 metre 5 metre kalından sonra burada ne kaldı?
Yavrum.
Ha
Benim dayak ne oldu?
Kurşuna.
gördüm gördüm.
Burada kalmış kurşun. Serserinin biri.
He. <laughs> Demin ben onu gördüm de adam yanlış yere mi acaba delik değil.
Devlet malına veriyor. Bu yana gelmiş bir de orada. Aa,
Mermi atmışlar.
Kurşun atmış. Onu delip geçememiş bak domuz.
hiç adam vurmazlar vallahi.
Neyse ölçeceğim ölçü.
Tamam gidiyor mu? Bundan sonra ölç kes. Donduk soğukta.
Ve böylece arkadaşlar bir adım daha atmış olduk. Buna da çok şükür. Buradan o yana kadar inşaat alanı var. Buna inşallah hayırlısıyla başlayacağız. Ve inşallah bazı bölümlerini sizlerle paylaşacağım. Çok şükür kazık işleri de bitti. Şu anda başım zonkluyor. Bir aksilik olmasa yarın işe devam ederim. Bir aksilik olursa yarın iş olmayabilir. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.